Fanatik. Galatasaray ile Konyaspor, 43. randevuda. Spor Toto Süper Lig'in 7. haftasında Galatasaray, yarın saat 20.00'de Nef Stadyumunda Konyaspor ile mücadele edecek. Ligde Sarı Kırmızılılar 4 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 mağlubiyetle aldığı 13 puanla haftaya 5. sırada girdi. Yeşil Beyazlılar ise 4 galibiyet, 2 beraberlikle topladığı 14 puanla liderlik koltuğunda oturuyor. 43. randevu. Galatasaray ile Konyaspor, Süper Lig'de bugüne kadar 42 kez karşılaştı. Söz konusu müsabakalarda sarı kırmızılılar 30 kez sahadan galip ayrılırken, yeşil beyazlılar ise 4 kez rakibini mağlup etti. 8 karşılaşmada eşitlik bozulmadı. Galatasaray'ın 80 golüne, Konyaspor 27 golle karşılık verdi. Geçtiğimiz sezon ligin ilk yarısında İstanbul'da oynadığı karşılaşmayı Galatasaray 1-0 kazanırken, ikinci yarıda da Konyaspor evinde sarı kırmızılıları 2-0 mağlup etti. Evinde 3. maçına çıkacak. Galatasaray bu sezon ligde evinde 2 kez mücadele etti. Sarı Kırmızılılar bu maçlarda bir galibiyet, bir beraberlik aldı. Cimbom, Giresunspor'a 1-0 kaybederken, Gaziantep FK'yı 2-1'lik skorla yenildi. 7 golün 4'ü Bafetimbi Gomis'ten. Galatasaray, bu sezon Süper Lig'de rakip fileleri 7 kez havalandırdı. Sarı Kırmızılıların gollerinin 4'ü Fransız futbolcu Bafetimbi Gomis'ten geldi. Gomis'in dışında Kerem Aktürkoğlu 2 gol kaydederken, diğer golü ise Gaziantep FK oyuncusu Stelios Kitsiou kendi kalesine attı. Konyaspor ise Süper Lig'de Medipol Başakşehir ile birlikte ligde mağlup olmayan ve kalesini gole kapatan iki takımdan biri konumunda bulunuyor. Son 4 karşılaşmada yenilmedi. Galatasaray, ligin ikinci haftasında Giresunspor'a yenildikten sonra oynadığı 4 karşılaşmada kaybetmedi. Sarı Kırmızılılar, bu süreçte Ümraniyespor'u 1-0, Gaziantep FK'yı 2-1 ve Kasımpaşa'yı 3-2 mağlup etti. Cimbom, Trabzonspor ile golsüz berabere kaldı. Aslan, bu 4 karşılaşmada rakip fileleri 6 kez havalandırırken, kalesinde 3 gol gördü. Abdülkerim Bardakçı eski takımına karşı. Galatasaray'da Konyaspor maçı öncesinde eksik futbolcu bulunmuyor. Sarı Kırmızılılarda, Gaziantep FK maçında kırmızı kart gören Abdülkerim Bardakçı cezasını Kasımpaşa maçında tamamladı. Sezon başında Konyaspor'dan Galatasaray'a transfer olan Bardakçı, teknik direktör Okan Buruk'un görev vermesi halinde ilk kez eski takımına karşı oynayacak. Abdülkadir Bitigen düdük çalacak. Galatasaray ile Konyaspor arasında oynanacak müsabakayı Abdülkadir Bitigen yönetecek. Bitigen'in yardımcılıklarını Volkan Ahmet Narinç ve Hakan Yemişken yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Neslihan Murat Dağı olacak. Oğuzhan Ort, İstanbul, İHA.
Sporx. Lucas Torreira'dan şampiyonluk açıklaması. Lucas Torreira'dan açıklamalar. Galatasaray'ın Uruguaylı yıldızı Lucas Torreira, GSTV'ye özel bir röportaj verdi. İşte Torreira'nın açıklamaları. Herkes bir takım ruhu gösterdi. Kasımpaşa maçında sonuçtan ziyade takım ruhunu göstermemiz çok önemliydi. Kale, defans, orta saha, hücum hattı, yedekler herkes bir takım ruhu gösterdi. Hocanın istediklerini yavaş yavaş yapmaya başladık. Saha içinde üçgenler yaratıyoruz. Konya maçı çok önemli. Konyaspor maçı çok önemli. Taraftarlarımızın desteğini kazanmamız lazım. Onların desteği ile çok daha iyi oynuyoruz. Milli aradan önceki son maçımız, kazanmamız durumunda liderliğe yükselebiliriz. Muslera, gelmemde çok önemli bir faktördü. Muslera, buraya gelmemde çok önemli bir faktördü. Onunla daha önceden de konuşuyorduk. Bana buradaki projeyi anlattı. Onun dışında başkanla, Erden Timur'la, hocamızla konuştuk ve hepsi bana destek oldu. Bu güzel projenin ve büyük kulübün bir parçası olmak istedim. Bir Uruguaylı olarak çok saygı duyduğum bir insan Muslera. Onunla milli takımda oynamak zaten benim için bir ayrıcalıktı. Sadece Galatasaray taraftarları değil, diğer takım taraftarları da ona saygı duyuyor. Onunla birlikte oynayacağım için çok mutluyum. Taraftarımız inanılmaz. Taraftarlarımız gerçekten inanılmaz. Bizi karşıladıklarında tutkularını hissettim. Uruguay'da da taraftarlar böyledir. Bu tutku, benim de hissettiğim bir duygu. Bulunduğum ekibe kendimi adamayı seviyorum. O yüzden taraftarlarla kendimi çok yakın hissediyorum. Ben takımı tanıyorum, takım da beni tanıyor. Sezon öncesi dönemde çok zamanım olmadı. Ben buraya geldiğimde sezon başlamıştı bile. Ancak buraya geldiğim zaman kendimi sürekli hocamızın isteklerine adadım, neler yapmam gerektiğini iyi anlamaya çalıştım. Ben takımı tanıyorum, takım da beni tanıyor. Trafik dışında her şey harika. Biraz şanslıyım çünkü çok iyi bir şoförüm var. Eğer aracı onun yerine ben kullansaydım İstanbul trafiğine alışmam çok zor olurdu. Burada gerçekten kendimi rahat hissediyorum. Trafik dışında her şey harika gidiyor. Mertens ile iyi anlaşıyoruz. Mertens ile aynı uçakta geldiğimiz için birbirimizi tanıma fırsatımız oldu. Onunla iyi anlaşıyoruz. Sahaya indiğimiz zaman da takım için ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Geçmişinde çok önemli başarıları olan bir oyuncu. Galatasaray'a odaklandım. Şimdilik Galatasaray'a odaklanmış durumdayım. Burada 4 yıllık bir kontratım var. Gelecekte neler olacağını bilemem ancak şu anda tek düşüncem Galatasaray'ın başarısı. Galatasaray'ın amacı her zaman şampiyonluktur. Galatasaray çok büyük bir kulüp ve transferin son günlerinde de çok büyük isimler geldi. Galatasaray'ın amacı her zaman şampiyonluk mücadelesi vermektir, ismine yakışan da budur. Biz de bunu yapacağız ve şampiyonluk mücadelesi vereceğiz. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.